Arkadaşlar benim adım Serkan. Size şu anda bugün NULLS Brawl'da 1000 kupa Lou yapacağım. Siz de izleyeceksiniz. İnşallah mutlu olursunuz. Videoların devamı için like atmayı unutmayın. Başlayalım. İlk videoyu çekeceğim. Sonra inşallah devamı da gelir. Bakalım. YouTube'daki ismim Serkan Mert Anar diye geçiyor. Oradan gelip bakabilirsiniz kanalıma. İlk videom olacak bu da. İnşallah tutar da bir daha yaparım. Arkadaşlar seslerini açmamı istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Oradan anlarım. Günlük 2 video atmayı düşünüyorum. Planların dahilinde 2 video var. Tutarsa bu kanal devamı da gelir yani videolarım. İnşallah bir zamanda 100 bin abone olmayı düşünüyorum. Olursak o da. Kaybettik pardon. Güzel kit. Kaç kaç. Bakalım güzel yere gidebilecek. Takım arkadaşı olmayı düşündü. Biz takım olmuyoruz. Bakalım ne olacak. Ben öldürmeye çalışacağım arkadaşım. Bir şey yapmayacağım arkadaşım, ben gidiyorum. Vururum normalde de. Neyse dedim. Döndüm yine de boş verdim. Arkadaşımı öldürecek gibiler de çözemedim şu anda. Hoppa. Arkadaşlar size isteğimi atacağım. Pardon yani şeyimi atacağım. Siz de bakabilirsiniz oradan. İnşallah beğenirsiniz. Nasıl videolar yapacağımı siz belirleyin. Ben onları devamını getiririm. Tek dileğim de budur yani. Arkadaşlar ilk videom olduğu için özür dilerim sizden. Belki yanlış hatalarım olabilir. Daha ilk videom. Bilemiyorum şu anda. Arkadaşım öldürecek. Öldüremedi. Yani böyle şeyler. Oyunu satmasını bekliyorum artık arkadaşlar. Oyunu bir satmadı. GG dislike'ı da koydum. Arkadaşlar devamı gelecek. 100 kupa kaldı. Bakalım inşallah güzel maçlar olur. Arkadaşlar böyle şeyleri beğenirseniz seri yapmayı düşünüyorum. Şu anda kupam 63.000 kupaydı en son baktığımda. Bakalım belki sizlere daha güzel şeyler de yaparız. Bir zaman.
Arkadaşlar biraz sessiz oynuyorum çünkü daha yeni videom olduğu için bir şey aklıma bir şeyler gelmiyor. Ondan. Dynamike çıktı oradan. Arkada Charlie var. Arkadaşlar galiba son maçımız, bakmadım da bilmiyorum. Mallık yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Hoppa, ölmedi. Tamam, öldü. 9 yük çokmuş. Ot oynuyor arkadaş. Tam ölecektim. Güzel kurtuldum. Arkadaşlar videolarımı kaçta atayım? Kaçta okuldan geliyorsunuz? Ben 17 yaşındayım. Böyle bilgiler. Kaybettim yine de. Bu oyunu 1,5 yıldır oynuyorum. Böyle yerlere gelebildim yani. Kaybettik yine. Böyle şeyler. Bakalım. Kupamda 63.428. Sen de oynayayım. Hadi başla. Arkadaşlar belki ileri zamanlarda facecam'li videolar da yaparım. Güzel tutarlarsa. Çok güzel şeyler de yapmayı planlıyorum. Aklımda bir sürü hesabım var. Yok mail falan filan. Size her şeyi öğretmeyi düşünüyorum şu anda da. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar TikTok hesabımın altına koyacağım TikTok hesabımda. İnşallah onu da beğenirsiniz. Bu video belki biraz geç gelebilir çünkü daha yeni yapmaya başladım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bakalım. Güzel oynarız mı inşallah. Artık adını da değiştireceğim. YouTube Serkan yapacağım. YouTube 100K Serkan. Oyundaki adımı. NULLS Brawl'daki hesabım arkadaşlar 50.000 kupa. Onunla da videolar yapacağım artık. Bilmiyorum. Rocket League falan. Değişiyor şu anda. Hangisi daha çok tutarsa. Uf, güzel atladı Elpin. Biraz vurdum. Uf, güzel hasar verdim. Geldim şunu aldım aldım aldım. Vermem lazım. Aldım kili. Ama ölmedim. Öldüm. İlk üçte kupa alıyoruz ama yeterli değil bizim için. Ultiyi doldurursa çok iyi bir win gelir birazdan bize. Ölme. Ya 3 saniye kaldı. Ne yapıyorsun kanka ya? Tek başıma gireyim bir de tek hesaplaşma. Tamam, aldım seni. Hadi bakalım.
Arkadaşlar daha detaylı videolarım da olacak. Tabii ki. Arkadaşlar sesi konuşup mallık yapıp boş yere bir video atmışım. Yani boş olmuş. Şimdi devamını çekeceğim. Kapatmışım sesi, unuttum, o kadar şey yaptım. 300 kupa düştüm yine mal gibi. Son elde kaybettim. Üf, çok şanssızlık oldu ya. Arkadaşlar bir de ben odaklanmadan oynayamam. Onu da söyleyeyim de özür dilerim. Şimdi çok şey oynadığım için. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ya bir güzel winlerimize başlayalım. Hadi. Arkadaşlar tek başıma oynuyorum çünkü şu an arkadaşım pek arkadaşım oyuna girmiyor. Bilgisayarda zaten ben oynamak istemiyorlar. Neymiş kupan düşük, neymiş şeymiş. Çok da tın yani. Arkadaşlar peslere video atacağım. Kafamda o da var. Rocket League. Tutarsa video. Devamında gelecek çünkü. Arkadaşlar Brawl Stars'taki ilk hedefim bütün karakterlerin 1000 kupa yapmak. Sonraki hedefim de 1250 3500 kupa yapıp bitirmek. Şeyde birazcık farkındalık yapmış gibi oldum. 4000 kupa şeyim var şu anda. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun. Arkadaşlar döndüm ama öldüreceğim birazdan. Çünkü yüküm yoktu. O beni öldürme ihtimali çok yüksekti. Şurada birazcık durayım. Tamam. Çıktım. Şurada Brock vardı galiba. Evet. Of çok tehlikeli. Tamam durdum burada. 1, 2, 3. Güzel bir hasar verdim. Şu ultiyi de şuraya attım. Bam. Kaçtı ya. Ulti GG. Arkadaşlar siz PUBG hariç bütün oyunları yazabilirsiniz istediğiniz oyun olarak. Çünkü PUBG oynamama izin verilmiyor şu anda. Telefonlarımı kırdığım için çok sinirlendim. O yüzden PUBG oynayamıyorum. Öyle. Şu anda tabletten oynuyorum. <laughs> Çünkü şu anda öyle oynamam gerekiyor. Normalde daha iyi oynuyordum. Telefon birazcık bozuldu. Sinirlendim birazcık. <laughs> Vurma nedeni çıktı. Neyse. Üf ya. Edgar çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tek sadece hedef aldığım oyuncu Barış G'dir. Dünyanın en iyi YouTuber'larından biridir. Başka da kimseye hedefimi almıyorum. Enes abim. O kadar. Sasuke falan. Öyle takılıyoruz.
Arkadaşlar S2G'den Sylas gitmiş. Onu da söyleyeyim. Belki bilmeyenleriniz vardır. Değdiremedim. Don lan, don lan. Hayır hayır be. Öf. Çift gireyim arkadaşlar, olmuyor şu anda. Gittikçe düşüyor. Niye savaş topu girmiyorsun diyenler olabilir. Çünkü şu anda takım olmadığı için girmek istemiyorum. İnşallah takımı yaptığımda oyuna girmeye başlayacağım savaş topuna. Eskiden savaş topu oynardım. Birazdan size eski hesabımı göstereceğim. Öyle. Arkadaşlar galiba bu son maçımız. Ben 1000 kupa aldığımda bir daha açacağım bu şeyi. Bakacaksınız. Çünkü video çok uzun oldu. 10 dakikaya geçti şu anda. Bakalım ne olacak. Geldi Kit üstüme. Öldüm galiba. Öldüm GG. Kit ölme. Öldü. Öldü ya. Arkadaşlar ben 1000 kupa yapıp geri geliyorum. Bay bay.